Aşkım, yalnız sana da takım elbise ne güzel yakışıyor.
Herhalde. Ruhumda iş adamlığı var benim.
Şişt, bana bak. Oğlum bak, bugün buraya sosyeteden insanlar gelecek. Sakın ola ki kimseyle öyle abuk subuk konuşmaya kalkışma. İş güç diye köşeye sıkıştırırsın insanları. Vallahi bu sefer gözünün yaşına bakmam, seni kapının önüne koyuveririm.
Aşk olsun anne ya. Nasıl kalp kırıyorsun? Gelmişiz şuraya hep beraber.
E canım benim öyle kalp falan kırdığım yok çocuğum. Bir şey kırmıyorum da yani eğer bir halt edecek olursa önceden uyarıyorum ki kırarım.
Heh, annemin asıl kızı da geldi.
Ay canım benim. Gerçekten kızımdan hiçbir fark yok. Bak bizler gibi erkenden geldi, gördün mü? Allah'ım yarabbim. Kızım, hoş geldin güzelim. Oh, sen hoş geldin bir tanem.
Hoş bulduk.
Maşallah sana, sen pek güzel olmuşsun böyle.
Sinan içeride mi?
E tabii o mutfaktadır. E malum yoğun bir gün. Çalışıp duruyordur. Hadi gel yanına gidelim. Maşallah. Oğlum hadi.
Ne oldu?
Ya şu ödeme işini hatırladım da. Hallettin değil mi onu?
Yani abi bu soruyu hiç sormamış ol. Allah aşkına tamam hallediyoruz ya.
Oğlum bir şey demedim ki. Ya bu kargaşada sen de koşturuyorsun, unutursun falan. Denizi geçtik, derede boğulmayalım Bülent.
Abicim tamam hallediyoruz. Sen rahatına bak, sıkıntı yok.
İyi. Tamam sen de o iş.
Ben de ya git sen buranın keyfini çıkar. Hadi abi hadi.
Tamam.
Tamam.
İyi akşamlar.
Benim bu yediğim şey harika. Ne koymuşlar bunun içine? Ben bayıldım buna. Aa bitmiş bu.
Vallahi son dilim ben yedim şekerim.
Simay nasıl ya? Onca şey var. Onu mu yedin? Ya. Ben dayanamayacağım. Bu çok lezzetli. Ben gidip başka masalardan aşıracağım. Siz istiyorsanız size de aşırırım.
İyi akşamlar. Keyfinize bakın. Buyurun.
Affedersiniz. Ben çok özür dilerim. Ben şimdi
Tamam. Yok, önemli değil gerçekten.
hemen sileceğim.
Hayır hayır önemli değil.
Ne olur kusura bakmayın. Ne demek önemli değil.
Yok.
Güzelim ceketi mahvettim. Benim yine sakarlığım tuttu. Çok özür dilerim.
Ben sizi bir yerden tanıyorum.
Yani bilmiyorum.
Uçan gelinin arkadaşısın.
Sen de pastacının arkadaşısın.
Aynen öyle Bülent.
Başak.
Memnun oldum. Abi, Necip abi. Hemen geliyorum. Geldim. Hı. Ablacığım bize bir dakika müsaade eder misin ya?
Ha, tamam.
Sağ olasın.
Oo biliyor. Hayırlı işler.
Evet, eyvallah. Abi sana çok acil bir işim düştü.
Söyle kardeşim ne istersen. Kıza mektup mu yazdın? Diyeceğim ama sen bildiğin kargo yapmışsın. Olsun ya, girişimci ruh severim.
Ya abi ne mektubu Allah aşkına, hangi dönemde yaşıyoruz? Bunun içinde para var. Bugün dükkan ödemesinin son günü. Şimdi bunu alıyorsun, götürüp adamlara veriyorsun. Bizim senedi alıp geliyorsun. Tamam?
Tamam, tamam. Ben aşıkların arasına girmeyeyim.
Abim benim be.
Adres?
Şurada yazıyor.
Bende.
Tamam, eyvallah.
Tamam.
O da bende. Eyvallah.
Şu para benim olacaktı. Getirecektim Çin'den iç çamaşırlarını. 50 kuruşa alıp burada 5 liraya satacaktım. Ama işte. Parayı ha şimdi vermişim, ha 3-4 gün sonra. Parayı katlayayım, hem ben kazanayım, hem ailem kazansın, hem Türkiye kazansın.
Alo. Ha Necip abi parayı yatırdın değil mi?
Hallettim, hallettim. Sen abine güven be oğlum.
Güveniyoruz zaten abicim, ayıp ediyorsun ya. Hadi sağ olasın, iyi geceler.
İyi geceler, iyi geceler. Abi sen bir şey diyordun.
Bak kardeşim, şimdilerde en akıllı yatırım bu. Büyük firmalar bile üretimi durdurdu biliyorsun. Çin'den mal getirip satıyorlar.
Hadi be. Vallahi mı?
Aynen öyle. Bir koyup bin alıyorsun. Çok karlı bir iş.
Hadi inşallah. Peki mallar ne zaman gelir?
Sen hiç merak etme. Bir hafta elinde mallar.
İyi. İçimde çok güzel bir his var. Bu sefer yırttık. Yırttık bu sefer. Hava karıcığım. Diyorum ki şu koltukları bir değiştirsek mi, ne yapsak? Hem televizyon da değiştirelim. Tüplü televizyon mu kaldı Allah aşkına?
Damat, sen şu oynadığın atların yerine kendin mi koşmaya karar verdin? Çünkü başka türlü kazanamazsın da.
Necip at yarışı oynamayı bırakalı uzun süre oldu anne. Söz verdi, unuttun mu?
Hayır yavrucuğum, ben bir şey unutmuş değilim. Hani olur ha, bu unutuvermiştir diye söyleyeyim dedim.
Anneciğim ama böyle konuşuyorsunuz, beni çok gücendiriyorsunuz.
Ben ne yaptıysam ailem için yaptım. Tamam, zamanında bazı paraları kaptırmış olabilirim. Olabilir. Ama benim yüzümden değil, başkalarının yüzünden.
Canım, tabii ki evlatçığım. Sen hep iyi ve doğrusun. El alem kötü çocuğum.
Öyle tabii. Öyle. Ama artık benim girişimci ruhum sayesinde yeni iş atılımlarının peşindeyim. Çok yakında zengin olacağız, göreceksiniz. Sizi kraliçeler gibi yaşatacağım.
Ay aşkım.
İnanıyor ayol.
Efendim kardeşim?
Ha Necip abi, ya şu bankaya yatırdığın para var ya, onun senedini bir ara restorana bıraksana ya, muhasebeci istiyor da.
Muhasebeci ne yapacakmış ki senede?
Ne yapacak? Tövbe estağfurullah, şimdi konuşturacaksın beni ya. Abicim hesap kitap tutuyoruz herhalde, lazım.
Ha. Şimdi Bülent'ciğim, diyelim ki ben o parayı yatırmadım.
Ne? Yatırmadın mı?
Yok be oğlum, yatırdım. Yatırdım da <laughs> hemen de panik yapıyorsun ha. Hani ben de bu işleri yapacağım ya. O yüzden böyle birazcık öğreneyim dedim. Nasıl oluyor falan diye.
Abicim o soru öyle mi sorulur Allah aşkına ya, yüreğime indiriyordun. Ya yatırmazsan yanarız abi, 3-5 güne kalmaz haciz gelir restorana.
Hadi ya. O kadar çabuk mu?
Ya o kadar çabuk abi, büyük para bu, şakaya gelmez.
Yapma be. Ha Bülent'ciğim, senet benim öbür pantolonun cebinde kalmış da. Ben bir ara uğrar bırakırım restorana.
Tamam abi, sağ olasın. Eyvallah.
Benim bir an evvel bu malları alıp satmam gerekiyor. Yoksa restoran elden gider. Kaynanam da beni doğrar.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.